Öncelikle hoş geldiniz. Bölgemizin bu yayınında önce Ankara'mıza sonra Türkiye'mize hayırlı olmasını diliyorum. Dünyada ezberler bozuldu. Ticari şekilleri değişti. Hatta alışkanlıkları değişti. Dolayısıyla bizim de sanayiciler, üreticiler olarak hem üretim kabiliyetlerimiz hem kapasitelerimiz hem de alışkanlıklarımız değişmek zorundaydı ve değişiyor. Tabii malumunuz bu özellikle Ukrayna-Rusya arasındaki yaşanan gerginlik ve sıkıntılardan dolayı, savaş atmosferinden dolayı herkes gibi biz de etkilendik. Ama bizim bölgedeki oyuncu rolümüzden kaynaklanan ve jeopolitik olarak, lojistik olarak, coğrafi durum olarak, kısacası konum olarak dünyanın merkezinde olmamızın çok büyük avantajlarını yaşıyoruz. Ama bunu henüz tam anlamıyla sinerjiye dönüştürmüş durumda olduğumuzu söyleyemem. Tabii ki bizim kabiliyetlerimiz, kapasitelerimiz, özellikle dinamik yapımız, genç nüfusumuz, girişken, girişimci bir know-how'umuzun çok büyük avantajları var. Bunları biraz daha yukarı taşımak için hep birlikte yerel yöneticiler, kamu idarecileri, biz gibi sanayiciler, herkesin elini taşın altına koyup bu konuyla ilgili inisiyatif alması lazım. Biz an itibariyle şu anda 3,5 saatlik uçuş mesafesinde 75 ülkeye ulaşabiliyoruz. Ve dünya ekonomisinin neredeyse %40'ına hitap ediyoruz. Buradan yeterince pay almıyoruz. Bölgemizde dünyanın her bölgesine, her coğrafyasına ihracat yapılıyor. Ve Türkiye'nin biliyorsunuz ihracat rakamları maalesef istenilen seviyede değil. Marjlarımız çok düşük, 1 dolarlar seviyesinde. Ama Ankara özelinde söylüyorum. Ankara'nın özellikle başta savunma sanayi olmak üzere medikal, sağlık gibi termal turizm, diğer bölgelere nazaran çok büyük avantajları var. Onun içindir ki Ankara'nın ihracat ortalaması 3 dolarlar seviyesinde. Ama biz bunları daha da yukarı çekebiliriz. Özellikle OSTİM merkezli. OSTİM Ankara'da 13 tane OSB'nin kuluçka merkezidir. Yani Ankara'da 13 tane OSB var. Bilinenin tam aksine Ankara artık memur kenti falan değil. Ankara üreten, yaşayan sanayi kenti. Bunların hepsinde kuluçka merkezi Ostim'dir. OSTİM an itibariyle şeyden sonra, pandemiden sonra şu anda firmalarımızın hemen hemen yarısından çoğu ihracat yapıyorlar. Bu ülkemiz açısından, bölgemiz açısından, sanayiciler açısından çok olumlu, sevindirici şeyler ama burada da maalesef emek yoğun çalıştığımız için biraz önce ifade ettiğim gibi istediğimiz marjlarda üretim yapamıyoruz. Daha doğrusu şöyle, sürekli söylüyoruz, katma değeri yüksek ürünler üretmeliyiz diye. Gerçekten Ankara'da özellikle OSTİM özelinde söylüyorum, güzel şeyler yapılıyor. Bunların yapırken Türkiye'deki üretimin %98'ini KOBİ'ler yapıyor. Ben de bir KOBİ temsilcisiyim. Önceliklerimizi belirlememiz lazım. Şimdi burada Orhan Başkan'ın öncülüğünde sağ olsun çok güzel işler yapıldı. Kümelemeler yapıldı.
Firmalar tek başına yapamayacakları işleri, bireysel olarak başaramayacakları işleri kitlesel olarak yapacaklarını gördüler. Ortak paydada buluşmanın ne demek olduğunu, birlikten bereketin doğacağını ve birlikte başaramayacağım hiçbir şey olduğunu gördüler. Ya şöyle aslında Türkiye söylediğim gibi ya, dinamikleri güçlü, girişimci bir toplum. Dünyanın hiçbir yerinde bulamazsınız. Bir dükkan açarsınız, yanınızda 3-4 tane adam çalışır. Bir sene sonra ayrılırlar, yanınıza dükkan açarlar. Hiç korkmazlar. Batar mıyım, göçer miyim, işi yapar mıyım, yapmaz mıyım? Gerçekten dinamiklerimiz çok güçlü. Aslında biz kendi modelimizi kendimiz bulmuş durumdayız. Bizim dediğim gibi önümüzün açılması lazım. Türkiye'nin katma değerli ürün üretmesi lazım. Marka değeri yaratması lazım. Türkiye'nin aslında hem endemik olarak hem de bölgesel olarak çok büyük avantajları var. Bunların marka haline gelmesi lazım. Markalaşma sürecinde de bizim KOBİ'lerin ek finansmanı yok. Bunun için bir Ar-Ge merkezi lazım. Buna ayıracak finansman gücü yok. Şimdi KOBİ'lerin ya da üreticilerin en büyük gider kalemlerinden bir tanesi arsa, arazi. Yani vatandaş elindeki parasını götürüyor, toprağa bağlıyor. Üzerine bir de inşaat yapıyor, bütün sermaye bitiyor. Bu sefer dönüyor, bankalara yalvarıyor, bana para verin ki ben iş yapacağım diye. Makine getiriyor krediyle. İşi yapmış, dükkan yapmış, üzerine inşaat yapmış krediyle. Hal böyle olunca kendi kaynaklarıyla kendi çözüm üretmek zorunda kalıyor. Ve dünyada rekabetçi olurken zorlanıyor. Onun için marjlarımız düşük. Bizim marka olabilmemiz için mutlaka ve mutlaka kamudan destek almamız lazım. Buradaki KOBİ'lerin KOBİ Bakanlığı mı kurulur? Başka bir şey mi kurulur? Bu kuluçka merkezleri mi kurulur? Ar-Ge merkezleri mi kurulur? Şimdi var yavaş yavaş bu şeylerde, üniversitelerde de bazı küçük OSB'lerde yapılmaya başladı ama yeterince yok. Bunların mutlaka ve mutlaka yapılması lazım. Devlet tarafından desteklenmesi lazım. Dediğim gibi buradaki KOBİ'ler işte bir kişiyle 50 kişi arası çalışan insanlar. Bunların zaten sermaye birikimi yok ki. Türkiye'de sermaye birikimi yok. Türkiye'nin sermayeyle tanışması 1950'den sonra. Valla OSTİM şöyle, Allah rahmet eylesin Özal, biz OSTİM yeni kurmuştuk o zaman. Özal da başbakan. Özal yurt dışından kim gelirse elinden tutup koştura koştura buraya getirdi. Atölyeleri dolaştırdı falan. Çünkü model şeyi yok, örneklemesi yoktu. Yani o zaman Ankara memur kenti, Çoraklığın ortasında. Sadece kamu idaresinde çalışan insanların geçindiği, bürokrasinin olduğu bir yerde. Burada kuranlardan Allah rahmet eylesin. Aramızdan ayrılanlar mekanı cennet olsun. Üst akıl, iş insanları bir yere gelip bir kümeleme modeli kurmuşlar. Türkiye örnektir. Şöyle söyleyeyim ben size. Geçen sene bize Özbekistan Kaşkaderya Devlet şey geldi, valisi geldi. Bize gelin bir OSB nasıl kurulur? İş İnsanları Derneği nasıl kurulur? Kümeleme nedir? Gelin bize bunu anlatın. Biz size orada özel yer verelim, para almayalım diye defalarca geldiler. Hatta Orhan Başkanlar da gittiler oraya. Bu modeli anlattılar. Bizim mesela OSİAD'ın Biraz özele giriyorum ama diğer derneklerin bir farkı daha var. Bizim aynı zamanda kurmuş olduğumuz bir de organize sanayi bölgesi var. Anadolu OSB tamamen kendi kaynaklarıyla bir kuruş kamu kaynağı kullanmadan kurmuş ve şu anda temelli de pırıl pırıl. İçeri girdiğin zaman ördek çıkabilir, kuş çıkabilir, göletin olduğu, bademliğin olduğu, cıvıl cıvıl şeyin olduğu, milletin balık tuttuğu bir mekana çevirdik. Ostim örneği çok önemli. Ya buradan çıktı onların hepsi. Mesela 13 tane OSB'nin tamamının merkezi burası dediğim odur. Ostim'de gerçekten harika işler yapılıyor. Hamaset falan değil. Açın şeylere bakın, rakamlara bakın. Ostim'de yani alaylı dediğimiz esas o endüstri meslek liselerinin, teknik liselerin beyin takımı dediğimiz tabiri caizse aksaçlı abilerimizin yüzü suyu hürmetine burada inanılmaz işler yapılıyor. Yani bugün geçerken dükkana bakıyorsunuz, içeride 3 kişi tezgahın başında çalışıyor. Hiçbir şey yapmak zannediyorsunuz. Bir bakıyorsunuz, dün bir tane firmaya gittim. 10 binde bir toleranslı kalibrasyon makinesi yapıyor savunma sanayi. Dünyada örneği yok. Ama bu kabiliyetlerimizi kaybetmenin tek yolu buraya sahip çıkmaktan geçer. Biz kendi imkanlarımızla yapmaya çalışıyoruz. Tamamen kendi. Şimdi bak burada üniversite var, tekno var, teknokent var, yüksek okullar var. Ya burayı yaşayan bir hücre. Sadece bir OSB değil. Gidin bugün Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, yan yana sanayi dükkanları görürsünüz. Başka bir şey yok. Burada sosyal hayat da var. Türkiye'de iddia ediyorum, bu da çok iddialı olacak. Sanayi, üniversite işbirliğinin en güzel örneği burasıdır. Ostim Teknik Üniversitesi'ndeki çocuklar yarı zamanlı falan değil. Eğer lisanssa 2 yıl okulda 2 yıl sahada çalışıyorlar. Ve notların bir kısmını işveren veriyor. Çocuklar okulu bitirdikleri zaman işleri hazır. Burada çocuk okulu bitirip de iş bulamayan öğrenci olmayacak inşallah. Onun için önem veriyoruz. Ostim Tekniği şimdi ben bakıyorum. Yani hem eğitim kalite kadrosuna hem tercih eden çocukların yapısına dünyanın her tarafından öğrenci geliyor buraya. Daha 3. yılındayız. Çok şükür yani doluluk oranı da yüksek. Demek ki burada bir zihin değişikliği şart. Bunu eğer OSB'ler ya da bizler burada yapabiliyorsak devletin de yapması lazım. Yani şu anda söyledim biraz önce, veliler başta olmak üzere bu beyindeki dönüşümü yakalamamız lazım. Yani çocuklar üniversiteyi bitirmek zorunda değil. Çocuklar yaptığı işi sevecekler ve meslek sahibi olacaklar. Derdimiz bu. Yani hepimizin bunu dert edinmesi lazım. Devletin de, bizim de, iş insanlarında, ailelerinde. Çocuklar şimdi herkes diplomalı ama meslek sahibi değil. Yazık günah değil mi? Ostim bir modeldir. Herkesin örnek alabileceği bir modeldir. Ostim yaşayan bir hücredir. Ostim'in 7 tane iş koluyla, 7 tane kümelemesiyle, 139 tane iş koluyla Medikalde, savunma sanayide, enjeksiyonda, iş makinelerinde Türkiye'nin en iyi örneklerinden bir tanesi Ostim'dir. Belki de en iyisidir. Şimdi bölge büyüyor, havza büyüyor. Allah kısmet ederse genişleme sahası da var. İVED'in arkasında Anteks'te yapılıyor. Burası tahmin ediyorum 10 yıl içinde 30 bin işletmeye çıkacak. Ve kocaman bir üretim merkezi, üretim üssü olacak. Biz bunun için uğraşıyoruz, kafa yoruyoruz. Burada bir tek şeyimiz var. Konuşmanın başında, röportajın başında söylemiştim. Katma değerli ürünler üretmek. Çünkü gerçekten biz emek yoğun çalışıyoruz. Ama bunun için de işte kabiliyetlerimiz, kapasitelerimiz, olanaklarımız sınırlı. Finansmanımız az. Ona ayıracak paramız yok. Yani bizim Ar-Ge'ye ayıracak parayı işletme sermayesi olarak kullandığımız sürece biz dünyada neler oluyor, teknolojiler nasıl gelişiyor, daha yenilikçi neler yapabiliriz, daha böyle katma değeri yüksek ürün nasıl üretiriz şeyine kafa yoracak zamanımız yok. Çünkü paramız yok, imkanlarımız yok. Şu anda özellikle bu pandemiden sonra herkes nasıl hayatta kalırım mücadelesini veriyor. Ne yapacaksak en iyisini yapacağız. Kapasitemizi sonuna kadar zorlayacağız. Türkiye'nin merkezi olarak dünyanın merkezinde olmasının avantajlarını hepimiz kavrayacağız. Ona göre lojistik olarak bile Türkiye'yi kullansak Türkiye uçar. Ben Türkiye'nin umutluyum. Daha iyi yerlere geleceğinden eminim ama enerjimizi biraz da bizim, tabii her şeyi devletten beklememek lazım. Saçımızı önümüze koyup düşünmemiz lazım. Özellikle savunma sanayi başta olmak üzere Türkiye, söyledim, sağlık sektöründe özellikle termal sağlıkta dünyanın en iyi yerlerinden bir tanesi. Özellikle Ankara. Ankara'nın dört bir tarafı jeotermal tesislere dolu. Altımızda hazine yatıyor. Dünyanın en kaliteli ikinci suyu Haymana'da çıkıyor. Dolayısıyla yani bize yapılacak iş çok. Buna imkanlarımız da var. Dinamik nüfusumuz da var. Yani hani tabiri caizse şeker var, un var, usta da var. Sadece helva yapacağız ya. Teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Tekrar söylüyorum, inadına üretim, inadına istihdam diyoruz. Yarınlar için ekonomik bağımsızlık olmadan, iktisadi bağımsızlık olmadan tam bağımsızlık olmaz. Yarınlar için el ele verip farklılıklarımızı zenginlik sayıp üretmek zorundayız. Ya yan yana çok olacağız ya ayrı ayrı yok olacağız.